Yine ne yapıyorsun abi sen ya orada?
Ha?
Yine sen ne yapıyorsun orada?
Senin dertlerinle uğraşıyorum. Abi biz video çekeceğiz. Abi kampanya varmış. Onu yayınlayalım. Abi Simos gözüksün.
Abi <laughs> reklam işini yapıyorsun ha.
Sayende İsmail. <laughs> Öğreniyoruz bir şeyler.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> İsmail, kampanyamız var. Dedin ya hani.
Abi ne yapıyorsun?
<laughs> Haber vereyim dedim.
Şimdi makine alana ev araba falan mı vereceğiz? Ne yapacağız?
Yok ya o kadar. <laughs> Ya belki böyle büyük bir ne bileyim 4 metrelik 5 metrelik double kolon olursa belki çekiliş yaparız belki.
Çekiliş.
<laughs>
Toki'ye çekiliş katılacağız.
Bak Simos'umuz yine düştü İsmail. İsmail SC450 4 tane makine için 4 makine için sınırlı. İstanbul Gümrük Teslim 20.000 dolar. Servo.
Abi sen yine beni şehir şehir gezdireceksin ha. Ben sana söylüyorum.
Yapacak bir şey yok İsmail, gezeceksin, satacağız.
Bu sefer oğlunu da alırım.
<laughs> Burada oğul yok, burada çırak.
Olur.
İsmail. <laughs> Biz de biraz destek olalım dedik. Hem kendi piyasamızı biraz hareketlendirelim dedik. 20 bin dolara SC450 modelimizi 4 makine sınırlı bir şekilde tel erozyonumuzun satışına başladık. İsmail. Verdik artık. Kampanyayı söyledik ki durmayın değil mi? DM'den yazın, DM'den. <laughs> Arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.